Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kayıt A'ya girelim. Değişik bir şey yapmayı deneyeceğim bu sefer. Hop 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 hop. Bakalım ne diyormuş. Ne diyorsun? Ben ayı. Allah Allah. Ben de leylek. Ben seni leylek sanmıştım. Ne ayısı? Adı iyiymiş. Çıkamadım şuraya var ya. İstemesem çıkarım. Tak. Ah ya, kovana gitseydi çok iyi olur. Size yeni bir özellikli modları göstereceğim. En kolay şuradan gidilmiyor mu? Heh, şurada. Bakın bu sayfaya geldiğinizde buna basarsanız rastgele bloğa dönüşüyorsunuz. Ama çift zıplama falan yok. Bir de vurmaya bastığınızda tekrar dönüşüyorsunuz. Yeşil kurta bastığınızda etrafınızda yeşil bir şeyler çıkıyor. Mor kurta bastığınızda mor kurta benzer bir şeyler çıkıyor. Mor bir şeyler çıkıyor. Arkadaşlarınızla şey yapabilirsiniz bunda, ebelemece. Mesela biri mor olur. Ondan kaçmaya çalışırsınız filan. Öyle yapabilirsiniz. Biz bir kere yapmıştık, eğlenceli olmuştu. Oo, ben bunu görmemiştim. Kararıyor etraf. Bu iyiymiş. Tamam. Başka? Bu ne? <laughs> Bu ne? Dur dur. Buna bir daha bakacağım. Bunu anlamadım. Bu ne? Aha, yumurta çıktı. Bu ne? Diyor. Bu yeşil. Bayrak diktim. Futbol sahasına gitmeyeceğim. Tek başıma eğlenceli olmuyor. Yo, ben yeşil değilim, mor olacağım. Kovana gidip mor şeylerin neydi onun adı? Mor ayıların arasına karışabilirim ama yapacak bir şey yok. Merhaba. Oho, arada sıkıştım. Şuralarda falan bir şey var mı ya? D'ye falan basınca bir şey oluyor mu? Top top bum. Top top bum. Top top bum bum.
Güm. Suya atladım. Dang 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 dang. Arkadaş suyun altındayken virüs bulaşmıyor bu arada. Birine vurduğunuzda virüs ona geçiyor ama bulaşmıyor. Bakın. <laughs> Kafasında zıplıyorum. Parkuru açacağım ya, canım sıkıldı. Bakın basket yapayım mı? Kendime basket yapacağım. Boom! Smaç. <laughs> Tamamdır. Gidelim şuradan parkurumuzu açalım. Hem o videoyu izlemeyenler için parkurun yerini görür. Oradaki kovana girmiyorsunuz. Buradan böyle ağacın tepesine çıkıyorsunuz. Oradan böyle zıplayıp tuşa basıyorsunuz. Oo, hayır ya. Karlı yere çakılmak istemiyorum. Ha, adamın kafasına çakılayım. Du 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 ru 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 ru. Koş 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 koş. Parkura gideceğim. Geldim. Şu kuşlarda bir şey var bence ama. Var ya. Burayı merak ediyorum. Bu kuşlarda bence bir şey var. Öylesine eklenmedi bence. Hop. Hop hop. Bu arada en son o toplarda kalmıştım. Takılmıştım orada. Orayı nasıl geçeceğimi artık buldum. Derken düştüm. Sıkıntı yok. Bu sefer sayacağım. Bir oldu. Kaç kere düştüğümü. Çünkü hiçbiriniz yoruma bakmıyorsunuz. Videolarım sıfır görüntülenme alıyor. Zıng zıng. Hop. Hop hop. Hop. Hop hop. Ne tür videolar istediğinizi bilmediğim için de ona göre bir şeyler de yapamıyorum. Şu köşeye gidip zıplıyorum. Daha yukarıdakine geliyorum. Evin üstüne. Sesi geldi, burada takılmış. <laughs> Oo, nerede durduğumu gördünüz mü? Baba. Dang bum. Dam dam. Dam dam. Hoppa. <gasps> Oo, yine düştüm. Burası zor ya. Parkur proları burayı ilk seferde geçemez. Ben bir Roblox parkur prosu olarak. Roblox'taki parkurlar çok kolay ya. Hiç zor parkuru yok yani.
Yok, koşarak geçiyorsun sadece. <laughs> Bazen yerinde full koşarak geçiyor. Durun. Allah'ım güç ver bana. Dedim sana, ben nereye gideceğim? Nereye gideceğim ben? Nereye gideceğimi bilmiyorum. Şimdi ne yapacağım ben? Neredeyim ben? Hemen buradayım. Artık değilim. Artık nerede olduğumu biliyorum. Aha, tutundum. Oyunda tutunma olmasa ben 500 kere falan düşmüştüm bu arada. Oraya düşmeyi saymıyorum. En aşağı düşmeyi sayıyorum. Zınk. Uçtum. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Boom. Tuttum. Tamam. Bindim. Allah'ım. Bu sabah geçtim var ya buraları. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Virüs hala geçmedi. Geçeceğini de sanmıyorum. En yukarıda bir tane şalter vardı. Düşerken görmüştüm de. Ay. Buraya düştüğümü saysam 5 falan oldu bu arada. Sese Gel çocuk da Sese Gel kanalına burayı imkansız diyerek geçmişti. O evlerin oraya. Ama çok kolay evlerin oraya geçmek. Az daha düşüyordum yine. Sopasında durdum. Hop, buradan çatısına. Buradan da tabelaya. 2 oldu. En başa düşmek kadar sinir bozucu bir şey yok var ya. Tabela parkuru zaten zor. Dönen yerler de zor. Oradan oraya atlamak da zor. Yapamadım. 2 oldu. Yok, 3 oldu. Ne ikisi? Durun bakalım, sesini açacağım. Sesi belki şans getirir.
Hop hop. Zıplayamadım ya. 4 oldu. Sinir bozucu. Sinir bozuculuk da bu kadar yani. Allah'ım tutunsana ya. Yalnız ben bu üstündeki şeyden nasıl kurtulacağım? Heh, geçti tamam. O bana şanssızlık getiriyor. Şimdi yapacağım. Yapamayacağım. 5 oldu. Bu sefer. Bu tur kendime güveniyorum. Bu tur. Bu tur oldu. Hop. Tuşa basmadım yanlışlıkla ya. Hadi hadi. İşte bu. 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 İşte. Yine düşüyordum az daha. 5 kere düştüm. Hava. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Sakin sakin. Telaş yok. 1. 1 2. 1 2. Aha supasında durdu. 2. Geldiğinde 2 kere at. 1 2. Allah'ım. Ah, çıktım tamam. Buradan topa atlayacağım. Bu sabah yaptım. Hoppa. İşte bu. Yaptım. Böyle böyle gideceğim işte. Şu en sondakinde takıldım bir keresinde. En sonuncuna kadar geldim. <gasps> Yapıyorum. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Yeni rekorum. Yeni rekorum. Düşmeden buraya kadar geldim be. Ama şu yuvarlak ya çok zor. Buraya ilk defa geldim. Düşersem ağlarım. Checkpoint falan da yok. Şuradan şöyle şuraya atlayabilir miyim? En başa düşme Allah'ını seversen. Abi. Aa, 5 kere. Ağlayacağım.
Allah, tabelaya tutundum. Tabelanın üstüne bir yerin gölgesi yansıyor. <laughs> Şu şekle bak, ayaklarım yamuldu. Oh, en aşağı düşmedim, tamamdır. Düşerken bir sessizlik oluyor, fark ettiniz mi? Biraz önceki yerime tekrar gelemedim. Tuttursaydım şurayı ya. Hop. Tamamdır, artık ne yapacağımı biliyorum biraz. O trenliyor zorladı. Burası zorluyor. Trenliyor zorladı beni bir de. Bakın burası. Toplar göründüğünden çok daha kolay. Hadi. Abi 6 oldu. Uf, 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 uf. Durun bir saniye, bende bebek bezi yok muydu? Benim altımda bebek bezi vardı bir ara. Bebek bezi. Bebek bezi. Bebek bezi. Neredesin? Bebek bezi nerede? Hepsi aynıymış. Bebek bezi. Neyse. Bu sefer yapacağım. Konuşmayacağım bu sefer. Kendimi oyuna odaklayacağım. Durun, ben hemen geliyorum. Gelebildiğim yere kadar bir geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu anda topların olduğu yere gelebildim. Müziği de kapattım bu arada, gıcık etti. Bak. Hop hop hop. Bak. Ah. Hop hop. Hop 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 hop. Hadi sonuncu. Hop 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 hop. 7 oldu. Yo yo 8. Oraya kadar gelip nasıl düşüyorsun?
Düşünsenize son yere geliyorum. Şalteri çekerken beni en alta ışınlıyor. Bana orada bir ödül vermesi lazım bu arada. O kadar uğraşıyorum. O kadar dediğim bayağı bir. Siz görmediniz ama ben 3 kere falan düştüm. Tak. Ben hemen geliyorum. Vazgeçtim. Yapmayacağım. Siz görmediniz ama ben 9 kere falan düştüm. <sighs> Allah izin vermediyse olmuyor yani. Kovana gideceğim canım istiyor. Kovanda da bir yere kadar geldim. Videoda 15 dakika olmuş. Hemen şöyle. Şuradan bir kere daha basmayı deneyeceğim. Bakalım ne oluyor. Aha, yok oldu. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere ve hepinize bay bay.